Görüşsün, görüşsün, sen de gününü görürsün. Elbet bir gün ben de sana gününü göstereceğim.
İyice programı arabesk hale getirdin.
<laughs>
Entelijansiyadan eser kalmadı. Ayak uydurdun.
Değerli üstadım, yani siz de bir fular taktınız diye kendinizi biraz yani hani entel görmeye başladınız. Alt tarafı üç beş sinema eleştiriyorsunuz, Allah kahretmesin.
Eleştiriyoruz. Gün gelince kendi filmimizi de yapacağız.
Peki e, şimdiye kadar eleştirdiğiniz film sayısını hatırlıyor musunuz değerli üstadım?
Sayısız e, pek çok Hollywood'dan e, artistler de bana soruyorlar.
Sayısı yok mu yani, ne olursa olsun?
Şurayı nasıl oynayayım? E, burada nasıl bir rol keseyim gibilerinde.
Daha oynamadan eleştiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Onlara da <clears throat> şöyle oynama böyle oynama, sen hiç oynamasan da olur şeklinde eleştirdiklerim de oluyor. Hepsi sözümü dinlerler.
Evet. Sevgili izleyiciler, filmler vizyona girmeden önce eleştirmenin bir tık ötesine giden, e, oyuncu henüz filmde oynamadan önce eleştirme adını verdiğimiz sisteme gark olan dev insan sevgili profiterol doktor Cenk Üstad'la birlikteyiz. Üstad hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, yeni fularınız hayırlı olsun. Bu sanırım e, sevgili bir tişörtünüzden bozma. <laughs> Ya da nevresim de olabilir.
Hayır, kendisi İpek e, ten e, şey bir şeyimizdir. İpek yemek masası vardı, ondan kestim Halit. Peki donun da doğrusunu söylüyorum.
<laughs> İpek yemek masasını kesen insan, yemek masası.
<laughs> Şey, yemek örtüsü pardon.
<laughs> Neyse. Evet e, sevgili izleyiciler, tabii e, entel olmanın verdiği bütün avantajları kullanan değer...
Kafam çok dolu olduğu için tabii insan o sırada ben şu an e, şeyi düşünüyorum.
<laughs>
Yani bir tane film izledim de onun onuncu dakikasında hoşuma gitmeyen bir plan vardı. O planı nasıl değiştirtirim gibisinden.
Evet, kendisi e, petrol ürünü ve dandik bir ürün diye asla streç film kullanmaz ve sevgili yarım kalmış e, fasulye, barbonya gibi e, dostlarımızın üzerinde yine e, saten e, ipekli kumaşlarla kapatıp dolaba koyar sevgili izleyiciler.
Evet, evdeki hizmetlilerime mutlaka e, bir günlük yemek yapmalarını söylerim. Çünkü aynı yemeği ertesi gün bir daha yemem.
E, peki aynı yemeği başkası yese onun için aynı yemek olmayacaktır çünkü yani o, o anlamda söylüyorum.
Canım işte bir bana göre yapsın. Gerisini yani bir yemek aynı yemek arasında en az bir ay olması şartını koştum aşçıma.
Ee, anladım. <laughs> E, neyse sevgili e, Cenk amcanızın entelijansiya dünyası ile ilgili haberleri almaya devam edeceğiz ama e, yine vizyona e, patır patır filmler düşmüş sevgili izleyiciler.
Evet, maalesef ders almıyorlar, öğrenmiyorlar da. Öğrenmek demek ki insan doğasına aykırı.
E, öğrenmek bilmenin yarısıdır derler değerli üstadım.
O dediğin amca, babanın yarısı oluyor.
<laughs> Pardon.
Şimdi ne diyor?
E, Kuzeyli e, diye Türkçemize çevrilmiş <laughs> e, bir film sevgili The Northman, yani North Adam <laughs> olarak da Türkçeleştirebiliriz.
Kuzeyliler. North adam. Evet, yani İngilizcesi yarısına yettiği için, yani yarım yamalak İngilizcenin Çevirisi de böyle oluyor.
Hayır.
Northman kuzey adamı anlamına gelir.
Ama yani sonuçta e, Kurt Adam diye bir e, film var. Kurt Adams'ı Kurt Adam diye çeviriyoruz da Northman'ı niye North Adam diye çevirmiyoruz?
Şimdi yüz otuz yedi dakika olacak iş değil ki e, hele bazı Viking muhtemelen e, Valhalla falan, hadi yürüyün Valhalla'ya gidiyoruz. <laughs> Valhalla mı? E, falan diye bayramda e, Valhalla'ya gidenlerin e, şeyini anlatıyordur.
Vikingsel bir olgu diyorsunuz. E, aksiyon, dram ve macera, yani üç ayrı ögeyi e, bir e, bünyede toplamış bir film. Dolayısıyla dandik bir film diye düşünüyorum.
Dandik bir film. Robert Eggers diye biri hem yazmış hem de senaryosunu Sjón Sigurdsson adlı e, bir şeyle, yemek masasıyla birlikte yazmışlar. E, <laughs> yemek masasını evde montelemiş kendisi.
Bu arkadaşlarımız da zaten Kuzeyli e, dostlarımız olsa gerek diye düşünüyorum. E, oynayan dostlarımız arasında e, Alexander Skarsgård.
Aa, yenmiş Hulk var.
Aa, <laughs> evet, yenmiş Şahin.
E, Willem Dafoe var. Nicole Kidman var. Bütün şeyi toplamış.
Allah Allah, bunlar bu hani Kuzeyliydi bunlar.
E, geçkin emekli. Bunlar işte herhalde Emekliler Vakfı falan kurdular. Oradan toplamış adamları ucuza.
Evet, yani bu e, belki de bu sevgili dostlarımız işte yenmiş Şahin, Nicole Kidman, ondan sonra Willem Dafoe falan da aslında Finlandlı, e, Swiss, Switzerland, Switzerland, Swissli.
O zaman isim, isimleri e, Wilhelm Zort, e, Dafoe Nasson falan olurdu.
Belki öyledir. Neyse, neymiş mevzu?
Genç Prens, Prens Amlet, bak bunu da çalmış, Hamlet'i Amlet yaparak H'yı almış, kelimenin sonuna koymuş.
<laughs>
Ne o, ben yeni bir şey ürettim.
Hayret bir şey.
Amcası babasını acımasızca öldürüp annesini kaçırdığında, bu niye böyle pıldır pıldır oynuyor?
Bilmiyorum ya, fıldırıyor biraz. Evet, şöyle yapalım. Hı.
Yetişkin bir erkek olmanın eşiğindedir. Ada krallığından kayıkla kaçarken, bak kaçışa bak, kayıkla kaçılır mı? Hızlı giden bir şey bineceksin.
Koskoca Northmans'ın e, bir şeyin bile yok, gemin bile yok.
Büyük bir intikam yemin eder. Büyük derken uzun anlamında diyor herhalde. Yani elli saat.
Evet ya, saatlerce bitmiyor. Zaten filmin yarısı o yemini dinliyoruz sevgili izleyiciler.
yirmi yıl sonra Amleth e, <laughs> Slav köylerine akınlar yapan bir Viking savaşçısıdır. Bir kahin tarafından kendisine babasının intikamını almak, annesini kurtarmak ve amcasını öldürmek için ettiği yemin hatırlatılır. Çünkü uzun bir yemin olduğu için annemi ne yapacaktım? Ha, onu kurtarıyorum gibisinden onu hatırlatmış.
Zaten kenardan yönetmen sürekli onu kurtaracaksın, hayır falan diye bağırıyor.
Annemi öldürüyor muydum?
<laughs>
Bir köle gemisinde İzlanda'ya giden Amleth, köle bir Slav kadını olan Olga'nın yardımıyla amcasının çiftliğine sızar ve yeminini yerine getirmek üzere bu bildiğin Hamlet'i e, almış, aynen koymuş, kuzeye uyarlamış.
Evet, ayrıca köle bir Slav kadın çok saçma bir cümle.
Terbiyesiz.
Slav zaten köle demek. Slave manasına. Bir daha niye köle yazıyorsun?
Evet, bütün Slavları köle olarak burada.
İsimleri oradan geliyor. Ben ne yapayım? Sundown.
Şimdi deminkine gidilmez yani, tatil matil ama yüz otuz yedi dakika zaten olmaz.
Ama yorumlarına falan bakmadık. Belki çok güzel yorumları vardı. Bir şeydi. Yani değerli üstadım, hemen üstün körü geçiyorsunuz.
Peki o zaman hemen e, betleri açıyorum. Dün çünkü yüksekçe bir bet oynadım. E, güzel oldu.
Bugün bet bir günümdeyim.
Bir tane bet.
Aha, evet.
Film klasik gerçekten bir savaş hikayesinden daha çok mistik öğeleri barındırıyor. Yani gerçekliğin bir tık ötesinde destansı olmuş. Bu yönden beklentimin bir tık altındaydı. Bu tık tık devamlı.
İyi de zaten yani Northman diye bir şeyin gerçek olduğunu mu e, zannediyorduk ya. Öyle bir filme mi gittik?
Yo, Batman'i bile gerçek sananlar var.
Saçma. <laughs> Gün batımı e, Apoculpo. Apo, Acapulco'ymuş. <laughs> Pardon, biraz ters okudum. <laughs> Evet.
Sundown. Hey, put the sun down. Put that sun down şeklinde bir polis uyarısı var.
Evet, Gun Down'la karıştırdınız değerli üstadım.
seksen iki dakika. Yani film değil, dizi desen hiç değil.
Bu arada gün batımı da sanki Gun gibi yazmış. Yani Gun Down mı yazıyor afişte falan diye insan şey yapıyor.
Şimdi o afişi yapan çocuk biraz acemi olduğu için arasına e, line spacing'i e, böyle kanıtladı.
<laughs> Evet.
Onun altına yapıştırıyor adamın suratının ortasına niye gün batımı yazıyor? Biz orada gün diye yaz- okuyoruz direkt.
<laughs> Afiş eleştirmenliğine de geçtiniz değerli üstadım.
Michel Franco diye biri hem yazmış hem yönetmiş. E tabi. Şimdi, aa bu ne? Burada da Tim Roth var. Tim Roth benim öğrencimdir.
E, Tim Roth yani fena bir dostumuz değildir. Severiz kendisini ufaktan.
E tabi yani üzerinde benim etkim ve e, bazı derslerin olduğunu sen de görünce başarı kaçınılmaz oluyor.
<laughs> Evet. E, Charlotte Gainsbourg'u tanıyor muyuz?
Yok, diğerlerini tanımıyorum. Aa, Char- Charlotte Gainsbourg'u tanıyoruz bu dizilerden bizlerden.
Henry Goodman.
Çemçük ağzıyla.
E, ben tanıyamadım dizilerden.
Gün batımı Acapulco güneşinin altındaki bir tatilin şiddetli bir trajediyle yarıda kesilmesini konu ediniyor.
Yalnız bu Samuel Bottomley'i ben tanıdım. Bu e, sevgili e, şeyin e, Brad Pitt'in çocukluğu gibi duruyor kendisi. Yani sonradan ismini değiştirmiş olabilir diye düşünüyorum.
Tanımış mı oluyorsun böyle deyince?
Yani gözleri aynı o diye.
Ya ben senden bu altıncı histe oynayan çocuk değil mi demeni beklerdim.
Ha. <laughs> Altıncı histe oynayan çocuğu hiç hatırlamıyorum. İnanır mısınız?
E, filmin konusu e, gayet kısa kesildiği gibi tabii kimse de buna yorum falan yazmamış. Buna e, toplamda dört kişi giderse hadi yine şanslısınız.
Evet. E, yani o dört kişi de dur Tim Roth bu filmde oynamış.
Evet.
Neyi, neyi oynamış bu filmde gideyim biz merak ettim falan diye gitmiştim.
Ben geçen oynadığım bette e, bu film için de şey dedim zaten, yani yirminci dakikada iki kişi çıkar, toplamda altı gider, altı kişi gider diye e, bir sinema bet sitesi açtım da ben. Ondan sonra kaç kişi gider, kaç kişi ne kadar zamanda çıkar, sonunda alkış olur mu gibi hepsini ona göre betlerle şey yapıyorum.
Ha, kaç kişi gider e, betlerimi alıyorsun der. <laughs> Ama gereksiz betler <laughs> tutmaya başlamış. Yani kimin işine yarar, kim girer o siteye diye düşünüyorum.
E, oynuyor herkes bet sonuçta. Oradan faydalanmak lazım.
Allah Allah. Neyse evet. Ee, bir şey yok gerçekten.
Yani bir şey yok hani ana, niye tra- nasıl <laughs> nasıl bir trajediyle e, şey oluyor, anında kesiliyor.
Bomboş bir film. <laughs> Yani anlatımı da bomboş.
Şu ne, şu afişteki tsunami falan mı?
Bir tane yok bir şey yok yani şemsiyenin altında bir, bir bayağı bildiğin Bayramoğlu, bin dokuz yüz yetmişlerin Bayramoğlu plajında yürüyen gömlekli bir abimiz var.
Değil. Yani muhtemelen e, rüzgar esiyor. E, bu güneş şemsiyesi Tim Roth'un kafasına çarpıyor. O da aman tanrım ama uf falan gibisinden öyle bir durup dururken trajedi uyduruyorlar herhalde.
Evet. Yani hakikaten yani oradaki güvenlik kamerasından aparılmış bir e, sevgili şey Çınarcık'ta bir güvenlik kamerasından çekilmiş.
Evet, neyse bugün yedi film olduğu için hadi biraz daha hızlı gidelim bakarsın dedim, millet şimdi tatilde gider şeye.
yedi film evet.
Hell Hath No Fury.
Evet, yani ne demek, Türkçesi de yok. Ee, şimdi nasıl çevireceğiz biz bunu? Cehennem öfkesiymiş, pardon.
Cehennem Hedi Heth diye çevirmiş. Biraz eski bir dile e, gönderme yapmış. Aksiyon ve savaş olarak kendisini şey etmiş.
Evet.
Vatandaşları tarafından hain olarak damgalanan Fransız uyruklu Marie Dujardin Amerikan askerleri tarafından bir şartla kurtarılır. Seni kurtarırız ama bir şartla diyorlar. Marie'nin hayatta...
Evet, elimi öpeceksin.
<laughs> Bu nasıl diyorlar zaten şey değil mi?
<laughs>
Tutuklu mutuklu nasıl bir şey konuşacağız.
Neyse, onu filmde öğrenelim diye açık yazmamışlar herhalde.
Marie Marie'nin hayatta kalabilmesi için onları bir altın zulasına götürmesi gerekir. Ha. Biraz Indiana Jones'çuluk.
Ee, Hazine Avcıları. Evet.
Birazcık şey. Nina Bergman, Daniel Bernhardt, bunları tanıyoruz tiplerini.
Yani Daniel Bernhardt'ı evet ben de biraz tanıdım. Nina'yı da ufaktan tanıdım.
Kaç dakika? doksan dört dakika. doksan dört dakika aksiyon filmi mi olur? Geç.
Olmaz, çok kısa. Yani dizi bile olmaz o saat, şey, o dakikada.
Ker.
Bu arada e, şu an Ker diye açtığınız filmin dakikasına dikkatinizi çekiyorum değerli üstadım.
Hemen bakıyorum. yüz dakika. İşte bu. Alkışlarımla bu filmi yarıda kesmek istiyorum.
Yıllar sonra ilk kez optimum e, Fatih, pardon <laughs> saat e, saati tutturmuş bir filmle karşı karşıyayız sevgili izleyiciler.
Aa, Türk bu. Tayfun Pirselimoğlu yazmış ve e, yönetmiş aynı zamanda. Fransa, Türkiye, Yunanistan. Adı niye Ker çiftlere?
Zaten e, Türk filmi olduğu için e, bu sizin önerilerinizi yüz dakikayla ilgili önerilerinizi anlayıp yapmışlar.
Acaba almışlar belli.
Evet.
E, fakat kere yazacaklarına ker mi yazmışlar acaba? Bir afişte bir hata mı olmuş yani?
<laughs> Kerrat cetveli anlamında.
Genç bir adam olan Can, babasının cenazesi için geldiği kasabada kendisini beklenmedik olayların içerisinde bulur. Bir cinayete tanık olan Can, kendisini aldırmadan sakince olay yerinden ayrılan katille ilgili bildiklerini polislere anlatır. İfade verdikten sonra polisler Can'ın kasabadan ayrılmasına izin vermez. E, çok normal.
E, bu arada genç bir adam olan Can <laughs> nasıl bir film ya, film şeysi başlangıcı ve bu aşağıdaki genç adam hangisi? Yani şimdi
Genç bir adam yok. Üstelik aa, Gafur Uzuner var. Bu e, yıllar önce T R T'de e, Laz fıkraları falan anlatırdı kendisi.
Gafur Uzuner'i tanırız. Evet, Sinan Bengier'i de tanırız. Ali Seçkiner de Dayzaylar'da görüyoruz.
Genç olanı Ali Seçkiner herhalde. En genci o gözüküyor burada.
Yani hani o da pek genç gibi durmuyor ama neyse. O belki de başrol oyuncusunu yazmamışlardı ya, şey yapmamışlardı.
Evet. Sırf yüz dakika olduğu için gidebilirsiniz. Çünkü burada gösterdikleri dikkati diğer benim anlatılarımdaki e, şeylerde de ona göre yapmazsa tabii.
Göstermiş olma ihtimalleri var. Değil mi değerli üstadım? Evet, e, tebrik ediyorum.
Kuluçka ya da uzun adıyla Kulunçka. Bak ben de bir espri yaptım.
<laughs> Yıllar sonra Cenk Üstad'dan bir espri aldık <laughs> sevgili izleyiciler.
Hatching. doksan dakika. Yani fantastik korku
Evet, yani sanırım herhalde şeyi bu e, sevgili e, civciv makinasını, kuluçka makinasını bulan adamın başından geçen korku hikayeleri mi?
gibi. Hırslı ve takıntılı annesini tatmin etmek için umutsuzca çabalayan genç bir kız bir gün ormanda tuhaf bir yumurta bulur. Yumurtayı sıcak tutarak Çocuk bu. altı yaşında mı?
Yumurtayı sıcak tutmak.
Çatlayana kadar odasında saklar ancak yumurtanın içinden çıkan şey genç kızın hayatını derinden etkileyecek.
E, çatlayana kadar derken çocuk mu çatlıyor acaba? Meraktan çatlayana kadar odasında tutması anlamında.
Ay kızımız yani buluyor. Bulduğunda belki çoktan içindeki ölmüştü, onu bilmeden sıcak tutayım ben bunu falan diyerekten.
Evet. Bu arada Lars Ulrich'in kardeşi falan oynuyor olabilir. E, bu e, Jani Volanen.
Olabilir zaten Jani Volanen şeklinde belki uzaktan akrabadır.
<laughs> Evet, olabilir.
Ee, Soba Hayıkliya, bu da kuzey e, yapıntısı.
E, yine kızımız yumurtayı bulan da şu e, Sihiri Sololo, Sololana falan galiba.
Yumurta, yumurtanın mucidi diyorsun.
<laughs> Yumurtayı bulan insan.
Buna da gidilmez.
Evet, zaten yorum bile yok. E, aslında Hüddam'ın soyu, Marid cinleri.
Evet. seksen dakika. Evet, yine korkutmak için biraz uzunca bir süre. Çünkü bir insanın korkması için bıh dediğiniz zaman toplamda bir saniyeyi geçmez.
<laughs> Ama ona da kısa film bile denmediği için mecburen biraz seyretmek zorunda kalıyoruz.
Evet, yani şöyle bir film yapılabilir. Yani film işte e, kast aktı, yönetmen yazdı falan filan. Perde siyah. Duruyoruz, bekliyoruz. Tam o sırada biri orada gelip bu yaparsa mesela üçüncü dakikada üç dakikalık bir film.
Evet, korkuyoruz, evet, alkışlayıp çıkıyoruz.
Tamam işte, korktun mu korktun.
Üstelik kast yok, oyuncu yok, bir şey yok sevgili izleyiciler. Tamamen teknik ekipten oluşan bir film.
Teknik ekibi de gerekiyor. Telefonla çek koy.
Hayır, sonuçta. <laughs> Evet, doğru aslında.
seksen dakika. Ee, film bir dans öğretmeni olan Hakan'ın ailesinden miras kalan eski bir vazoda Marit kabilesinden bir cinin mühürlendiğini öğrenmesiyle gelişenleri anlatıyor. Açtıktan sonra öğreniyor? Acaba kapalıyken mi öğreniyor?
Hayır, vazoda cin mühürlenmiş vaziyette. Vazo herhalde şeffaf bakıyor. İçerisinde bir cin ve mühürlü.
Tepesinde de mühür var. Cin de şöyle yapıyor. Ama bu seksen dakika.
Benim tepemin tasını attırma anlamında.
seksen dakika sürmez. Bak Türk filmlerinde nedense bu oyuncularımızı e, fotoğraflarını koymuyorlar.
Evet, fotoğrafları yok.
Direkt birer gri silüet halinde bırakıyorlar.
Yani tamam, e, belki hani yeni e, bu tür işlere başlayan oyuncularımızı oynatıyorsunuz. Onlara şans veriyorsunuz ama adamların e, en azından Twitter e, şeyleri vardır. Facebook'leri falan. Girin oradan bir fotoğraf e, şey yapın.
Ha. Ki ülkemizde kastların artık Twitter'daki şey, özellikle Instagram'daki takipçi sayısına göre rol verildiğini de bildiğimize göre.
Gömüzleyin. Ya bir de yani herkesin resmi var. Yani bu adamın Twitter resmi ola-, baykuş olabilir benimki gibi mesela. <laughs> Ama yani kendisine telefon, ya WhatsApp'tan bana bir resmini atsana hemen çekip iki dakika falan diye.
Evet.
O bile konabilir.
Ama senin o şekilde baykuş kullanman şey, çünkü bir yönetmen bakıyor, e, baykuş bu falan <laughs> diyebilir.
<laughs> Evet.
Fantastik canavarlar, Dumbledore'un sırları. Dumbledore dediği bu Harry Potter Potter e, büyü ishali olan çocuk değil mi o?
Dumbledore, e, yani e, o bilmiyorum ben de Harry Potter Potter hayatımda hiç seyretmediğim için.
Dumbledore. yüz kırk iki dakika.
No.
Evet yani e, tatilde yapacak hiçbir şeyim yok.
Yani fantastik filmlerde böyle
yüz kırk. Hı?
fantastik filmlerde böyle uzun olma gibi bir şey var mı? Yani çünkü e, genelde uzun oluyorlar. Yani yüz dakikaya fantastik, fantastik film mi olur falan gibi fantastikçiler böyle bir şey mi var?
Tabii yani yazmış çünkü nasıl sallıyorsun, biraz daha salla.
Alışkanlık mı var?
Yani orada hemen bitmesin, ne bileyim başka bir canavar gelsin diye.
Evet.
Bak J K Rowling işte Harry Potter Potter'ın şeysi.
Evet, aynı yazar.
Profesör Albus Dumbledore, Jude Law mu? Aa, Jude Law, Mads Mikkelsen.
Bak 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 bir takım yıldızları toplayıp ama Jude Law artık eski bir yıldız.
Evet, Jude Law artık biraz şey e, yani ama bu Mart da e, biraz yani çok da yeni değil ama iyi bir abimizdir.
Büyücü
Severiz kendisini.
Mikkelsen mi Mart derken Mikkelsen Mads.
Evet, Mart, Ma, pardon Mads Mikkelsen.
Hmm.
Evet, e, hızlı okuma moduna geçtiği için sevgili Cenk amcanız.
Evet, oldukça tehlikeli bir, bir takım görevler birbirine.
Ne diyor değerli üstadım?
Eddie Red, Redmayne de varmış, o da ünlü çocuk.
Evet.
Evet, yani yüz kırk iki dakika olmasa belki bir bakılabilir ya da gidilip bir on dakika bakıp çıkacağım dersen bilet almadan sokarlarsa.
Yani sadece Jude Law'un olduğu yerlere belki bakarız falan gibisinden az kısa oynamış.
Sen ne oluyor Jude Law? Sen sana ne Jude Law'dan?
<laughs> Bakmayalım.
Jude Law'a kızlar bayılırdı gençken.
<laughs> Öyle miydi? Pardon.
Sadece önceki filminden dört sene atlayıp direkt başlaması benim açımdan beğenmediğim tek nokta. Kısa kısa filmdeki kahramanlar ki orada birleşik olacak kızım. Zaman içinde nasıl bu noktaya geldiklerini gösterseler o zaman her şey çok daha güzel olurmuş. Ondan sonra onun haricinde ben filmi çok beğendim.
Ya bu fantastikçiler yorum yazarken de uzun yazıyorlar sevgili izleyiciler.
Evet, maalesef.
Demek ki böyle bir alışkanlık mevcut.
Ya gerçek hayatta çalçene olanlar ya fantastik yazar oluyor ya da influencer oluyor.
Bak mesela üstadım sizi sanki e, destekleyen bir yorum buldum. Bir buçuk saatlik filmin bir saat daha uzatılmış olmasını, olması bayağı ağır akmasına ve durağanlığa itmiş gibi bir e, sevgili.
Aferin, bu çocuk, bu çocuk iş yapar.
Bu kadar uzun tutulmasaydı kesinlikle beğenini, e, beğeneni herhalde diyecekler herhalde. Bayağı olurdu, bayağı.
Ayrıca filmdeki görsellikte griliğin hakimiyeti epey boğucu olmuş. Durağan kasvetli akılda hiçbir sahne kalmamasıyla izlemeseniz de olur. Aferin.
E, ayrıca yorumlarda bitmek bilmemiş.
İşte ben de yazsam böyle yazardım.
Yani üç sayfa yorum sezinliyorum değerli üstadım.
Evet, evet.
İsterseniz hepsini tek tek okuyalım ya da bakalım ikinci sayfada belki daha kısalar vardır. Kötü bir film, çok sıkıcı. Nasıl sekiz nokta iki puan almış? Hayret, en fazla altı bölü on eder.
Tamam tamam sen bunu boş ver, ben sana gel güzel bir siyah beyaz Charlie Chaplin filmi izleteyim de gülmek neymiş, espri anlayışı neymiş bir anla.
Aa, biraz güleceğiz sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.